Arkadaşlarım herkese selamlar. Bu videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı bünyesindeki beş bin atamanın sonuçları açıklanmış oldu. Onun bilgisini vereceğim. Herkese hayırlı uğurlu olsun arkadaşlarım. En küçük puanlar, en büyük puanların hepsine sizler ÖSYM Aday İşlemleri Sistemi üzerindeki duyurular kısmından ulaşım sağlayacaksınız. Hatta ben onun linkini yorum kısmına sabitleyeceğim. Oradan rahat bir şekilde bu sayfaya erişim sağlayacaksınız. Daha yeni açıklandı. Son dakika bilgisidir. Birçok tanışanım ve birçok aslında tanıdığım birçok kişi de yerleşmiş oldu. İnşallah darısı sizlere olur. Olmadıysa lütfen üzülmeyiniz. Bundan sonraki etaplardaki bütün atamalarda aslında şansınız daha da yüksek olduğunda belirtmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü çok yüksek bir atamaydı. dört bin iki yüz elli kadroluk güzel bir atamaydı. Bu atama olmadıysa önümüzdeki diğer ilanlarda şansınızı epeyce değerlendirmiş olacaksınız. Bunun en başında Adalet Bakanlığı geliyor. Adalet Bakanlığı da zaten bu ay içerisinde duyurusu gelecektir diye düşünüyoruz arkadaşlarım. Evet, sonuçlar zaten açıklanmış oldu. doksanlar, seksen beşler, seksen yediler, yetmişler, yetmiş beşler, yetmiş dörtler, yetmiş üçler, yetmiş ikiler karşımıza çıkmış durumda. Ama herhangi bir lisans mezunu başvurabildiği yerlerde genel itibariyle böyle seksenin yukarısını görmüş durumdayız. Evet, belki birkaç yer seksenin altına inebilir demiştik ama umarım yani bu başvurusunu yapan kişiler kadro yakmadan işlerinin başına geçerler diye umut ediyorum arkadaşlarım. Şu an ekranda görmüş olduğunuz üzere herhangi bir lisans mezunu başvurabildiği yerlerde genel itibariyle seksen ve yukarısındadır arkadaşlar. yetmişle kapatan yerlerin çoğu da hemşire düzeyindeki atamalardır. Bilginiz olsun arkadaşlarım. Mühendislerde de keza bu şekilde hepsi doksan seksen beşlerin yukarısında olduğunda belirtmek istiyorum arkadaşlar. Güzel bir atamaydı. Güzel bir rakip elendi. Umarım da bu rakipler işlerinin başına giderler. Kadro yakmadan işlerinin güçlerinin başına geçmiş olurlar diye umut ediyorum arkadaşlarım. Toplam itibariyle iki yüz üç bin kişi başvuru yapmış oldu. Kontenjan sayısı beş bin. Toplam yerleşen sayısı da beş bin. Çok şükür yine boş kalan kontenjan yoktur. Boş kalan kontenjan olsaydı tabii ki de üzülürdük. beş bin kişi yerleşmiş oldu arkadaşlar. Herkese tekrar hayırlı uğurlu olsun. Sonuçlarınıza yorum kısmına bırakmış olduğum link üzerinden ulaşım sağlayacaksınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.